Bir sporcu gibi çalışmak lazım. dokuz saniye koşmak için dört yıl çalışıyor insanlar.
Tabii bir olimpiyat için
dört yıl ve cumartesi pazarları yok, arkadaşlarıyla çıkmaları yok. Belli bir saatte yatıp belli bir saatte kalkıyorlar. Canları çekti diye bir şey yiyemiyorlar. Kilolarını gram gram kontrol etmek durumundalar. İnanılmaz kas, milli takım sporcularıyla çalıştığım için biliyorum. Kas ağrıları, spazmları, inanılmaz o denemelerin getirdiği muazzam bir insanüstü çaba sarf ediyorlar. Bazen başaramıyor. Bir dört yıl daha çalışıyor.
bekliyor tabii. Sakatlanıyor.
Eşleri, arkadaşları, aileleri, onların bizim yani genel insanların yaşadığı o güzel tatlı küçük keyiflerden mahrum bırakarak kendilerini.
Mahrum. Tabii tabii.
Sonra ha kazandı, şans. Yok, yok öyle değil.
Tabii.
Öyle değil. Kendinize acımayı bırakalım, ayaklanalım. Bir üstümüzdeki tozları atalım. Bir bakalım bakalım ne yapıp ne yapacağımıza.